Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün benim aracın yağını değiştirmeye geldik. Nereye geldik? Sevgili Oto'ya geldik. Yağ değiştirme servisine arkadaşlar. İbrahim abi şimdi ilgilenecek. Bir de işte görüşmek dileğiyle.
Abi çay senin mi?
Çay benim abi.
Bir tane mi?
Bir tane abi.
Ha?
Bir bir. Teşekkürler. Sevgili otomotiv arkadaşlar. Yerimiz Akdeniz Sanayi Sitesi beş bin üç müydü abi? beş bin üç sokakta geliyorsunuz, İbrahim abi buluyorsunuz. Her türlü araca yağ bulunmaktadır. Size gayet yardımcı olur. Kendisi iyi bir insandır, iyi bir abimizdir. Bakın arkadaşlar, size buradan ne göstereceğim. Orijinal S üç. Bu arkadaş sadece sekiz yüz beygirmiş. Abi bunu sen rolde mi koşturacaksın?
Bu yan komşu.
Yan komşunun mu?
Bu yarış arabası.
Harbi mi?
Geçen sene Drag'da motor patlattı. Şimdi yurt dışından parça bekliyor. Çok güzel.
sekiz yüz beygir mi bu araba?
sekiz yüz elli.
Of abi ya. Çatara patara. Evet.
İçince çay abi.
Bunu bir çekelim ya.
Güzel.
Ne koyuyoruz? Shell beş otuz. Abi bunlar kaç litreye alıyor ortalama?
Yok.
dört litre. Hava filtremiz de geldi. Abi ilk marşı verdik. Çalıştırdık, indik aşağıya. Temiz bitti mi? Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Esenle kalın.